Ankara Üniversitesi'nde yeni eğitim döneminin açılışı sebebiyle Ankara Üniversitesi Morfoloji Binası Konferans Salonu'nda düzenlenen tören öncesi Türkiye Gençlik Birliği yanlısı bir grup Adnan Saygun Caddesi üzerinde toplandı. Grup adına yapılan açıklamada üniversitenin açılışını yapmak üzere Cumhurbaşkanı'nın geldiği ve kendilerinin içeri alınmadıkları belirtildi.
İçeri alınmıyorum arkadaşlar. Bırakın içeri alınmayı, şu an gördüğünüz gibi basın açıklamamızın istediğimiz yerde yapılmasına da izin verilmiyor. Üstelik biraz önce gördüyseniz polisler kasklarını giymeye başladılar. Bu tabloyu, bu tabloyu Abdullah Gül'ün içeride demokrasi, bağımsızlık, bilimsellik konuşmaları yaparken dikkat etmesini istiyoruz.
Üniversite gençliğini salonlara almayarak kaçamayacaklarını vurgulayan grup, Cumhuriyet üniversitelerini Cumhuriyet yıkıcılarına teslim etmeyeceğiz şeklinde açıklamasına devam etti. Grup, Cumhurbaşkanı Gül'ün üniversiteye gelişi esnasında slogan atmaya başladı. Eylem yapılan açıklamanın ardından son buldu.